Merhaba değerli hocalarım, değerli arkadaşlar. Bu derste TOEFL makalelerinin nasıl değerlendirildiği ve daha iyi puan almak için neler yapmanız gerektiği hakkında konuşacağız. Başlamadan önce kitabımızı edinen katılımcılarımıza beş adet ücretsiz TOEFL makale değerlendirmesi kazanmak için yapması gereken şeyin faturası ile kurumsal WhatsApp hattımıza başvurmak olduğunu yeniden hatırlatalım. E, kitabımızın satış kanallarına dil bilinci nokta com nokta tr yani adresinden erişebilirsiniz. Gelelim TOEFL'ın neredeyse en çetrefilli, en problemli, en zor noktasına. TOEFL'da makalelerinizin olay örgüsü, gramer, konuyu savunma yeteneği bakımından değerlendirilecek olması sizin için bazen problem oluşturabiliyor. Olay örgüsü ve konu bütünlüğü kısmına bir önceki derste değinmiştik. Şimdi ise olayın daha çok gramer ve yapı kullanımı kısmına değineceğiz. Bunun birinci dersini izlemediyseniz önce ilk dersi izleyin, arkasından bu derse lütfen tekrar gelin. Bu bizim tavsiyemizdir konu bütünlüğünü sağlamak açısından. Peki makalem nasıl değerlendirilecek özellikle gramer açısından? Şimdi TOEFL için yazdığınız makaleler dört ana başlıkta değerlendirilir. Tabii ki bu ana başlıkların kendi içinde detayları vardır ancak temelde sistemi anlayabilmeniz ve ne yapmanız gerektiğini bilebilmeniz için bu dört başlığı hem makalenizi yazarken hem de bir önceki derste bahsettiğim son kontrol aşamasında mutlaka gözden geçirmelisiniz. Aslında TOEFL makaleleriniz beş puan üzerinden değerlendirilir. Oluşan puan da otuza oranlanır. Ancak sizin bu tip detayları bilmenize gerek yoktur. O yüzden bu konuya çok değinmeyeceğiz. Önemli olan sizin makalenizi yazarken konunuzu nasıl savunduğunuz ve bu konuda e, bu konuyu savunurken ne kadar çok işte gramer kurallarına ya da bazı kurallara, tenslere, yapılara e, değindiğinizdir. Buna ağırlık vererek bunu anlatacağız bu derste. Başarılı bir makale öncelikle konuya tam olarak hitap eden bir makaledir. Makalenizi yazarken soruyu tam olarak anlayıp anlamadığınızı konunuzu geliştirmeniz ile anlıyor karşı taraf. Dolayısıyla konunuzu geliştiriyorsanız yeterince savunmuş bir makale yazıyorsunuz ve bu da sizin konuyu ne kadar daha iyi anladığınızı gösteriyor. Yine başarılı bir makale konuyu savunurken ne kadar organize olduğunuzla alakalıdır. Konuyu savunmak ile yani organize olmakla kasıt şudur. Örneğin siz hangi rengi çok seviyorsunuz sorusuna rahatlıkla kırmızı diyebilirsiniz. Ancak bu yalnızca bir cevaptır. Halbuki verdiğiniz cevabın akademik oluşu, güzel oluşu, o cevabı desteklemeniz, başka bir deyişle savunmanız ile bağlantılıdır. Örneğin kırmızıyı çok seviyorum çünkü beni rahatlatıyor cümlesi siz cevabınızı neden ve sonuçlarıyla beraber savunduğunuz için daha etkili, daha akademik, daha güzeldir ve size daha fazla puan getirir. Dikkat edin, daha fazla e, yapı da kullandırır. Bak dahayı kullandım, çünküyü kullandım, değil mi? Bu tip yapıları kullanmak size daha fazla puan getirecektir. Bu cümle siz cevabınızı neden ve sonuçlarıyla beraber savunduğunuz için daha güzel olacaktır. Bu da TOEFL sınavında konuyu tam olarak anladığınızı ve organize bir cevap verdiğinizi gösterir.
Peki bu cevabın organize olduğunu nasıl anlarım hocam? Tabii ki bağlaçlardan. Çünkü kelimesi var burada. Yani çünkü kelimesi verdiğiniz yanıtın bölümleri arasında bir neden sonuç ilişkisi kurduğunuzu gösterir. Dikkat edin. TOEFL örnek makalelerinin hepsinde organizasyon başlığı altında bir nevi bağlaçlar konusu anlatılır. Bağlaçlar sizin konunuzu savunmanız ve giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini hem cümle hem paragraf hem makale bazında gösterebilmeniz için çok önemli bir araçtır. Yine başarılı bir makale tutarlılığı ile doğru orantılı olarak değerlendirilir. Bu durumda makalenin başında savunduğunuz düşünce doğruluk veya yanlışlığına bakılmaksızın tutarlı olmalıdır. Sonuçta bunlar göreceli konular. Burada etik olmaktan çok tutarlı olmak size daha fazla puan getirecektir. Yani verdiğiniz cevapların doğruluğu değil, etikliği değil, tutarlılığı sizin için önemlidir. Siz rahatlıkla savunabilirsiniz yanlış olan bir şeyi de. Teknoloji çok fazla öğretir mi? Hayır, öğretmez. Güvenlik şey güzel bir şekilde savunduktan sonra bunu tabii ki öğretmez de diyebilirsiniz. İlla etik olmanız, işte teknolojinin faydasından bahsetmeniz gerekmez. Son olarak yine başarılı bir makale dili ne kadar iyi kullandığınızla doğru orantılıdır. Dil kullanımından kastımız dilin detaylarına ne kadar hakim olduğunuzdur. Dildeki kurallar, işte yapılar, deyimler, ifadeler bu konu hakkında kesinlikle belirleyicidir. Bu nedenle makalenizi yazarken grameriniz, yani dildeki farklı zaman ve yönelimleri birbiriyle uyumlu biçimde kullanıp kullanmadığınız, cümleleri organize ederken seçtiğiniz bağlaçlar ve anlam uyumları, seçtiğiniz kelimelerin seviye ve akademik açıdan birbirleriyle uyumluluğu, deyimler ve anlamsal ilişkileri gibi noktalar sizin dili kullanış puanınızı doğrudan etkileyecektir. Bu nedenle hem makalenizi yazarken hem de son kontrol aşamasında bu dört temel noktaya dikkat etmeniz writing puan bandınızın net bir kıstasıdır. Özellikle bunları şu aşamaya bölebiliriz. TOEFL sınavında daha iyi bir puan almak için yazdığımız makaleleri kullandığınız tense, aspect yani zaman yapılarının farkı bakımından kontrol etmelisiniz. Örneğin sürekli geniş zaman kullanılan bir makale mi daha iyidir yoksa aralarında zaman yapıları yani aspectler, işte present perfect'ler, can'ler, could'lar, modal'lar yani will'ler falan, yeri gelince past ve past perfect'ler kullanılmış makaleler mi daha iyidir? Burada sürekli geniş zaman vererek tabii ki bir makalenizdeki ana düşünceyi savunabilirsiniz. Ancak önemli olan makalenizi iyi savunmanız kadar kendi İngilizce bilginizi de karşı tarafa göstermenizdir. Unutmayın, bu soru size bir konu hakkında araştırma yapmak için sorulmamıştır. Amaç İngilizce bilginizi göstermenizdir. Siz de makaleyi bu yöne doğru çekmelisiniz. Yeri gelip geçmişte şöyle bir örnek yaşamıştım demek, past yapıları kullanmayı bildiğinizi gösterir. Yeri gelip past ve past perfect sıralamasını bildiğinizi gösterir. Belki have perfect yapılarını kullanmanız gerekecektir. Belki bugüne bir etkisi vardır. Dolayısıyla bu tip kuralları, bu tip yapıları, bu tip aspect ve tense'leri kullanmak size TOEFL'da daha fazla puan gösterir. Neden? Çünkü İngilizceyi ne kadar iyi kullandığınızı karşı tarafa anlatacaktır.
Yine İngilizcenizi gösterebilmek için dilin diğer güzelliklerinden de makalenizde faydalanmanız gerekir. Örneğin bir cümleyi sade sade işte bu yemek güzeldir şeklinde yazmak mı daha iyidir? Yoksa bu yemek son derece güzeldir cümlesi mi daha iyidir? Haliyle cümlelerinizi bir sıfat, zarf gibi kelimelerle süslüyor olmak bu kelimelerin nerelerde, ne şartlarda kullandığınızı, kullanıldığını bildiğinizi göstereceğinden sizlere daha fazla puan getirir. Şu şekilde belirteyim. Kaç adet sıfat, kaç adet zarf, kaç adet bağlaç veya kaç adet farklı yapı, zaman zarfı vesaire kullandığınız TOEFL puanınızı doğrudan etkiler. Hem speaking hem de writing için bu böyledir. Yapı, değil, yapı demişken şuna değinmek çok önemlidir. Dilin tüm özelliklerini kullanmak, bu dilin size mal olduğunu gösterebilmek için çok önemli. Örneğin, dile ait bazı yapı ve kuralların, örneğin if clause, şart cümleleri gibi, edilgen ve ettirgen cümle yapıları gibi veya modal yapıları gibi, hatta daha ilerisi past modal, işte past perfect modal gibi ya da past perfect yapıları makalenizde mümkün olduğu kadar ama tabii abartmadan yer vermeniz gereken ifadelerdir. Bu tip zor yapıları birer tane bile kullanmış olmanız sizin bu konu hakkında bilgi sahibi olduğunuzu göstereceğinden size sınavda artı puan olarak dönecektir. Şimdi gelin bir sonraki dersimizde yazılan ama geliştirilmesi gereken bir makale örneğini inceleyelim. Böylece aslında ne yapmamanız gerektiğini görerek daha güzel article'lar, daha güzel makaleler ortaya çıkabilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.